Bir dakika dur dur. Sen küçük çocukla beraber ne kadar kaldın babanın yanında Şükür'le?
Bir ay falan kalmışımdır. Sonra kayınla, kayınla gelmedi kayınta.
Ne, kavga nedeni neydi? Çocuğu alıp oraya gitme nedenin neydi?
Onu hatırlamıyorum Didem Hanım. Çok kavga, çünkü çok kavgamız oldu, hatırlamıyorum.
Çocuğu alıp neyle ilgili kavga ediyordunuz siz genellikle?
Açlıkla, susuzlukla başka neyle olacak Didem Hanım?
Eve ilgilenmiyor, bakmıyor.
Yok, çalışmıyordu zaten çocuklar.
Aç aç ve susuz kaldığını bebeği alıp gidiyordun babanın eve.
Evet. Evet.
O beşikte yatırıyordun yani.
Aynen. Çok gittim. Sorabilirsiniz. Dayım da hepsi de. Çünkü dayım de gelmişti. Dayımla bile ulaşabilirsiniz. Çok gitti bu kaçak. Ya o iki binde mesela çocuk iki buçuk yaşındayken gitti diyor ya. O sonraki mesela.
Hı hı.
O zaman iki sene durdum. Ama bir ay, iki ay falan çok durdum.
Şu, evet gireceğim de bir tane fotoğraf var ya, klipteki bir fotoğraf. Onu bir ekranlara getirebilir miyiz? Çocuğun, evet, bir tek o fotoğrafını istiyorum ben. Şükür'ün çok net yüzünü gördüğümüz bir fotoğraftan bahsediyoruz. Bir hazırlayın lütfen o fotoğrafı.
Demin şurada var.
Kime benziyordu Şükür?
Bana benziyor.
Çok güzel bir çocukmuş.
Bana benziyor.
Ana, ana, anasına, anasına mı benziyor?
Bu değil, diğeri arkadaşlar. Bu değil. Bu değil, diğer fotoğraf. Klipteki. Evet, oradaki fotoğraftan bahsediyorum ben. Sana mı benziyor?
Bana benziyor. Onu da, onu da andırıyor, onu da andırıyor da o kadar değil.
Evet, şu fotoğraf.
Ona mı benziyor, bana mı benziyor?
Sen babası değilsin ya.
Öyle dedin ya sen.
Bak bana her pisliklerini açıklattırma.
Ya bu dünya güzeli çocuk.
Babası değilsin ya.
Yut,
Dünya...
Nereden sen baba, babası değilsin ya.
yutkunuyorum. Bak yutkunuyorum, yapma.
Gülüyorsun işte, sır diyorsun.
Yapma.
Yani yalanlarına sır diyorsun.
Yapma. Yapma. Bak.
Yalanlarına sır diyorsun.
Bak çok e, buraya gönderdiğim videolardan başka çok videolar var. Yapma.
Var.
Bak bana açıklattırma her şeyi, bak gönderttirme.
Anca
Ulan videoyu konuşacaksın,
Yapma.
onlarla tehdit, onlarla tehdit.
ha çocuktan bahset lan.
Almayın bu fotoğrafı. Bu fotoğraf kalsın. Ben deyinceye kadar almayın. Bu fotoğrafta Şükür kaç yaşında? Şükür Türkan.
Burada okula giderken Didem Hanım ya sekiz ya da dokuz veya oralarda veya on yaşında.
Çok mutlu bir çocuk gibi duruyor burada.
Evet, çok mutluydu. Yani o zamanlar beraberdik.
Neşeli.
Yani Meyremgil'in geldiği zamanlardı işte bayramda geliyorlardı.
Gözlerin içi gülüyor ya.
Aynen.
Bu çocuğa nasıl kıydınız?
iki bin,
Ne oldu? Nasıl nasıl böyle sahip çıkamadınız bu çocuğa ya?
Bilmiyorum Didem Hanım. Bilmiyorum. Sahip çıkamadım.
Aynı şeyi sana da söylüyorum.
Kıyanlar utansın.
Yani sahip çıkamamışsın. Çocuk yok ortada.
Hiç sahip çıkamadım.
Kıyanlar utansın.
O anne, sen baba. Sen baba, o
O, o
Kıyanlar utansın.
anne.
yaşa getirdim ama sonrasını halledemedim.
Kıyanlar utansın.
Sonrasını halledemedin. Neyi halledemedin?
Yani düşünemedim.
Hangi yaştan sonrası senin kontrolünden çıktı olaylar?
İşte on dört yaşından sonra, yani on dört yaşındayken kayboluyor ya. Yani on dört on beş yaşındayken.
Öncesinde bu göle, şey gülen gözler ne zaman gülmemeye başladı Şükür?
O işte şeyden beri.
Devamlı da gülüyordu.
Eylül Ekim'den sonra.
Düğünden sonra.
Düğünden sonra.
Baba da gülüyordu diyor.
Yok dedim ama.
Devamlı neşeli bir çocuktu. Devamlı da neşeli bir çocuktu. Bütün arkadaşlarına sorabilirsiniz. Ha sakin, biraz sakindi ama neşeli de bir çocuktu yani.
ben on ikiden beri hiç görmedim. on iki, on iki, on iki yaşından beri hiç görmedim.
on iki yaşından beri görmediniz.
Daha işte şey, burada televizyonda görüyorum. on iki yaşından. O ebesi, büyük ebesi, anam yani davetini ettim. O sene geldiler. Bir daha yok galiba. Bir daha yok.
Bir ekranlara bir getirin bir daha fotoğrafı.
Davette, en son davette. on iki, on iki.
Hacer ver fotoğrafı. Anladım, anladım Ahmet Beyciğim.
Özlüyor musun?
Çok.
Bir yerde olsa şükür.
Çıkardı. Hiç o, o şeye varmayayım Didem Hanım. Yani hala daha çıkacak şey değilim.
Ya te, Türkiye seyrediyor ya.
Yani
Hiç şimdiye kadar.
onu aklıma getirmek istemiyorum.
Durur mu hiç ya?
İnşallah sağ salim çıkar da.
Yani ölmüş halini aklıma getirmek
Hı, sağ.
O zaman o zaman elinden ne çekeceksiniz inşallah.
istemiyorum.
İnşallah sağ salim çıkar da.
<laughs> Evet, çıkar,
Bu
Paylaştığın,
çıkar, çıkar.
iftiraları sana ben bir gün... Heh.
Fatma paylaştığın, Fatma paylaştığım bir görüntü var.
Sen konuşursan çıkacak. Hayır.
Onu arkadaşlar önce Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye koyun. Hep böyle Instagram'a koydular. Önce oraya bir koyun, sonra ekranlara getireceğim. Önce Fatma'ya Fatma'ya soru sormak istiyorum ben. Duygusal paylaşımlar yapmışsın. Hep özlemden bahsetmişsin.
Evet Didem Hanım, hala da, da yani telefonumda da var. Öyle şeyleri severim, alırım sonra paylaşırım.
Evet. Hele bir tane
Telefonumda da çok.
bir tane paylaşım var. Peki onu paylaşalım. Sonra bir tane paylaş... Aslında benim kafamı karıştıran başka bir paylaşım daha var da. Buyurun. Fatma'nın yaptığı bir paylaşım.
Yani paylaş.
Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok.
WhatsApp'a bakar mısınız ya?
Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam
Didem Hanım paylaştım Didem Hanım. Hep çıktık sıra TikTok'tan hep böyle şeyler çıktık sıra kaydederim telefonuma. Sonra sonra paylaşırım.
anlayan yok, omuzumda yüklerim çok.
Telefonumda da çok var. Yani hep alırım kendime sonra paylaşırım. Bakabilirsiniz telefonuma.
Seninkinde yer kaldıysa
Var mıydı önce ben bu videoları atasıya kadar?
koysam biraz
Var tabii.
Hı?
anne.
Var mıydı?
Bir daha ekranlara getirelim bu paylaşımı. Buyurun bir daha izleyelim.
Yok. Omuzumda yüklerim çok, seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok, seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok, seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok, seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Anne beni anlayan yok, omuzumda yüklerim çok, seninkinde yer
Bu paylaşımı ne zaman yapmıştın?
Bilmiyorum Didem Hanım, hatırlamıyorum ki.
Artık ümidi kestiğin bir anda mı yaptığın bir paylaşımdı?
Yok Didem Hanım, yenidir bu senedir bilmiyorum. Yazın belki olabilir. Tam hatırlamıyorum.
Kızın hayatta mı?
Hı?
Kızın hayatta mı? En iyi sen bilirsin.
Bilmiyorum Didem Hanım. Ümidim kesiliyor. Ama o şeyi konduramıyorum.
Neyi konduramıyorsun?
Yani kayı öldüğüne yani konduramıyorum.
Konduramadığın ölümü mü başka bir şey mi?
Ö ölümü. Yani o, o şeye gidemem. Hala çıkacak şeyle duruyorum ama zannetmiyorum. İnşallah öyle bir şey olmamıştır diye dua ediyorum.
Fatma'nın şu anda getirdiğimiz paylaşımı ve diğer yaptığı paylaşımları arka arkaya lütfen Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye koyar mısınız? Belki bizim görmediğimiz bir detay sevgili izleyiciler sizin dikkatinizi çeker. Blursuz olduğu gibi tamamen ham haliyle Instagram'da görebilirsiniz. Çok ağladın mı sen Fatma? Yoksa ha?
Çok Didem Hanım. Çok. Yani ilk zamanlar o ilk şey ettiğim zaman Isparta'dan döndüğüm zamanlar hiç duyma, durmadan ağladım. Yani çünkü hep orada şey vardı. Hiç durmadı.
Peki sen ağlayınca Mustafa ne yaptı merak ettim.
Mustafa hiç görmedi ki.
Ağlamanı görmedi mi?
Görmedi.
Nasıl görmedi?
Çünkü evde durmazdı ki. Küçük o, büyük olan, büyük olandan başka hiç kimse görmedi.
Ya sen gözyaşı dökerken
Büyük olanım gördü yalnız.
sen gözyaşı dökerken Mustafa'nın umurunda değil miydi?
Uyku yerde gece bile hiç uyumazdım ben. Uyku dünyayı kaybetmiştim. Isparta'da da aynı. O zaman orada bile hiç uyumadım. Hep dışarılarda oturdum.
Ben bu bütün paylaşımları bir ekranlara getirmek istiyorum Pınar. Ver lütfen. Ver çünkü orada bir tane paylaşım. Kaç dakika arka, onu bir verelim. Çünkü bir tane paylaşım tamam benim çok kafamı karıştırdı.
Sen başından bu yana kızının gerçekten yaşadığını mı düşündün?
Evet dedim öyle çıkacak diye.
Ha? Şimdi önce Instagram'a koyun. Önce Instagram'a koyun. Siz de ne, yani ya özür dilerim ama kızının yaşadığını düşünen bir anne bunları paylaşmaz ki.
Yok dedim öyle, hep öyle. Yani telefonum çalsa bilen özel numara arasın bilen hep o, o diye bakardım yani.
Benim şu anda konuştuğum Fatma'ya sorduğum soruların aslında cevabını verecek olan video şu anda Instagram'da. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçmedi. Siz bir okuyun, siz bir görün sevgili izleyiciler. Ben sonra Fatma'ya soracağım onları. Ya Fatma, sen paylaştığın videolarla ya tatlım benim sürekli mesaj vermişsin.
Yok dedim abi.
Aslında konuşamamışsın.
Evet.
Şuraya kadar gelmiş.
Ya sonra sonra tabii canım, sonra sonra bu yeni bu videolar, yeni attığım videolar. Yani iyice şey geldik sıra çıkamadığım şeyler yani.
Eski ama bir şeyleri bilerek bir şeyler paylaşmışsın.
Yok sadece işte çıkamadık sıra.
Ya hayır ya. Ya bu, bu videolar sen
Yani yani jandarmaya gitme şeyini, pişmanlığımı yani şey yapıyordum dedim hanım, başka bir şey.
bu videolar jandarmaya gittikten sonra mı önce mi?
Önce.
O zaman bir şey biliyorsun.
Önce önce.
Ay şimdi izleyiciler de görüyorlar Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçmede. Hayır ya o zaman.
Kalbim, kalbimi kendim biliyorum dedim hanım.
Ay yok ya. Ekrana getirin lütfen şimdi. Verin.
Yani her şeyi düşünebilirsiniz.
Anne beni anlayan yok. Omuzumda yüklerim çok. Seninkinde yer kaldıysa başımı koysam biraz anne. Neler çektim neler, neler dostlarım. Bu yüzden mutsuzum ya Rabbi, bu yüzden. Böyleymiş ömrümün en son bölümü.
Burada ne yazıyor biliyor musunuz? Sevgili, önceden zaten Instagram'da gördü sevgili izleyiciler.
Zaten bunu yayına çıktıktan sonra koydum dedim hanım. Bundan yayından sonra.
O zaman mı?
Tabii canım.
O zaman sen o zaman da kızının öldürüldüğünü biliyorsun. Konduramadım ne demek?
Yayına çıktıktan sonra bunlar karakola gittikten sonra.
Ya anladım da karakola gittikten o zaman sen öldürüldüğünü düşünmüşsün yani.
Yani
Ta iki bin on üçteki
Mezarlığa gidip az yana kay ben geldim diyesim var. Bu ne demek?
annem, anneme diyorum.
Didem Hanım bunların hepsini ben attım.
Ha?
Bunların hepsini ben attım buraya.
Evet.
iki bin on üç bakabilirsin. Ne geldikten sonra?
Öyle mi? Önceden mi? iki bin on
Lan
Yok Didem Hanım, yeni, yeni onlar.
üçte.
bakabilirsin tarihine ya.
Yeni daha telefonumda duruyor. Yeni.
Şu paylaşım yeni mi?
Yeni hepsi yeni.
Bunların hepsini gizlemiş.
Ha?
Hepsini gizlemiş bunların.
Yok Didem Hanım, gizli bilen değil. Şimdiki telefonumda.
Daha geçen gün burada
Şimdiki
Ya bence bak
demedim bende bir şey yok diye.
TikTok'umda.
bunların içinde en anlamlısı mezarlığa gidip az yana kay ben geldim diyesim var.
Şimdiki yani şu yayından jandarmadan gittikten sonra önce değil.
Tarihine bakın bakalım.
Ya özür dilerim de özür
Tarihine bakın.
Daha hala bakın telefonumda.
dilerim. Ya o zaman Fatma sen çocuğun öldürüldüğünü düş biliyorsun yani.
Ya şimdi düşünüyorum Didem Hanım. Şimdi bu şimdiki.
Ya bak Fatma düşünmek başka bir şey.
Yok. Yani öldüründen kesin emin değilim ama yani çıkma işi, çıkma işten şüpheleniyorum yani.
Bunların hepsini gizlemiş.
Allah'ım sana geliyorum ya.
Bunların hepsini gizlemiş Didem Hanım.
Hepsini izlemiş mi?
Hepsini gizlemiş. Sunama'nı, Suna Hanım'la ikimiz aktardı, endirdik bunların hepsini.
Hmm. Yok Didem Hanım. Ta, telefonumda takip olduğu için. Şimdi hepsi var videomda. Yani silme milme yok. Şimdi paylaştım bunları. Yeni paylaştıklarım.
Bir daha paylaşın ve o videolarla reklama gider misiniz?
Eski hesabındaki, eski hesabındaki Fatma,
Bir araya gidelim.
Hmm.
Bir daha paylaşın lütfen.
Fatma seksen nerede?
Hemen bir daha girer
Evet.
Ha?
misiniz videoları? Bir girin lütfen. Hemen girin oradan da bir araya gidin, döneceğiz tekrar sevgili izleyiciler.
O düğünlerdeki o, düğünlerdeki o.
O videolarla.